Merhaba sevgili gönül dostları ve olağanüstü bir gece severler. Stefan Zweig'in Olağanüstü Bir Gecesini konuşacağız. Zaten çok kısa bir kitap ve 2 hafta çok bile vermişiz <laughs> bence bu kitaba ama olsun, yavaş yavaş ya okuyalım da yavaş yavaş da okusak, artık sindire sindire de okusak. Çok önemli değil bence ya. Kahramanımız bir burjuva, böyle hiçbir maddi zorluk çekmemiş, hayatında hiçbir farklılık olmayan, artık her şeyden bıkmış, hiçbir şey hissetmeyen bir insan ve bu geceye kadar hani bunu değiştirmeye de pek çalışmıyor. Ama o gece böyle kendini kaybetme sonucu mu desem, basiret bağlanması mı desem, bir şekilde <laughs> basiret bağlanması, aynen. Bir şekilde bir hırsızlık yapıyor. Daha doğrusu bir bilet çalıyor ve bu bilet işte at yarışı bileti, bilete para çıkıyor. Çaldığı bileti bozduruyor. Sonra bozdurduğu yerde adamlar konuşuyor, şu at kesin kaybedecek diye. O da kaybedeceği kesin olan ata para yatırıyor ve o birinci oluyor. Ve sonra o parayı alıyor. O hırsızlığı yaptıktan sonra, yani o bileti çaldıktan ve paraları aldıktan sonra adamın üçüncü gözü mü açılıyor desem, ruhu arşa mı çıkıyor desem ve artık tekrar hissetmeye başlıyor. Çıkıyor dışarı, işte bir yere oturuyor. Oturduğu yerde insanlar garip garip bakıyor giyinişinden dolayı ve kendini çok kötü hissediyor. Çünkü o insanlar da böyle ona karşı önyargıyla bakıyor. Hani sohbetleri kesiliyor gelince falan. Sonra gidip cüzdanındaki paranın hepsini insanlara veriyor. İnsanları mutlu ediyor. Aslında burada karakterin insanlara böyle bir şeyler vererek, minik ufak iyilikler yaparak ne kadar insanın mutlu olduğunu, aslında mutluluğun başka insanları mutlu etmekten geçtiğine dikkat çekiyor. Karakterimiz de Zweig'da kitap boyunca bunu anlatmaya çalışıyor. Yani o lüks yaşamda, şatafatta değil de insanlarla iletişimde, böyle insanlara iyilik yaparak, bir şeyler vererek bir insanın mutluluğa kavuşacağından bahsediyor. O geceden sonra da artık hep daha farklı uyandığından, uyanırken başka hisleri olduğundan falan bahsediyor. Kitabın hiçbirinde altını çizmedim. Sadece son cümlesi çok hoşuma gitmişti. Bir kez kendini bulmuş olan kişinin bu yeryüzünde yitirecek bir şey yoktur artık. Ve bir kez kendi içindeki insanı anlamış olan bütün insanları anlar. Kitabın en güzel sözü buydu. Aslında anlatmak istediği de buydu. Kısa bir öyküydü zaten. O yüzden videoda kısa. Tabii ben yine kitabı okuyup okumadığınızı bilmiyorum ama bir sonraki kitap da yine Stefan Zweig'in Bir Kadının Yaşamından 24 Saat kitabı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Eklemedir koca.